Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte Kasım ayının günlük giriş ödüllerini yorumlayacağız. Hemen geçmeden önce günlük rutinlerimizi bir yapalım. Biraz ödülümüz varmış, hemen onları alalım. Sonrasında çarkımızı çevirelim ve hemen sonrasında da Kasım ayının günlük giriş ödüllerini yorumlayalım arkadaşlar. Telefonumun şu an şarjı olmadığı için bilgisayar üzerinden çekiyorum videoyu. Bilgisayara hala da tam olarak alışamadım arkadaşlar. O yüzden bilgisayardan çok çekme taraftarı değilim. Bir tane reklamımız varmış çark çevirmek için. Kaydı durdurayım, reklam izleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, reklamımızı izledik. Hızlıca çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım bugünkü nasibimizde ne varmış. Efsane bir paketi maalesef geçtik. 10 tane enerji mi aldık? Evet, 10 tane enerji almışız. Evet, şimdi videomuzun konusuna geçebiliriz. Ne demiştik? Günlük giriş ödüllerini yorumlayacağız. Hemen giriyoruz Kasım ayının günlük giriş ödüllerine. İlk haftayla başlayalım arkadaşlar. İlk hafta pek iç açıcı bir şey yok açıkçası. Yani sıradan ödüller, sıradan paket varmış zaten yarın da. Yani 2500 altın sıradan paket, kazı kazan 10.000 altın, 2x reklamla 20.000 altın olur. Diyebiliriz yani buna. Yani aslında yapılmayacak şey değil. Bir yarım saatlik maçta 20.000 altın kasılır. Hatta çok daha fazlası kasılır 2x altın sayesinde. O şekilde yani ilk hafta pek iç açıcı olmasa da sıradan ödüller var diyebiliriz. İkinci haftaya geçelim hemen. İkinci haftaya genel olarak fena değil diyebiliriz. Hatta ortanın bir tık üstünde diyebiliriz. Çünkü ikinci haftadan efsane bir paket veriyor arkadaşlar. Genelde masamının yapmadığı bir şey. O şekilde iki kat taraftarı da eğer ki taraftar etkinliğine denk getirebilirseniz çok güzel olur ki denk gelmesi muhtemel bir şey diye düşünüyorum. Çünkü 2x reklamla 4 güne çıkıyor ve illaki bir günü taraftar etkinliğine denk gelir diye düşünüyorum. 2 kat DP 50. seviye olmamış arkadaşlar için gayet kullanışlı olur ve 12. günde 4 kat DP varmış. Bunu da 2x reklamla 4 günlük yaparsınız ve 4x'de efsane bir şekilde DP kasabilirsiniz arkadaşlar. 50 seviye olmayan arkadaşlardan bahsediyorum. Bu şekilde ve 100 zümrüt de gayet güzel bir ödül. 2x reklamla 200 zümrüt yapabiliyoruz. Gayet güzel diyebiliriz ikinci haftaya ve geldik üçüncü haftaya arkadaşlar. Üçüncü hafta ilk günden karakter paketi efsanevi güzel diyebiliriz. 2 tane alıyoruz tabii ki de reklam sayesinde. Kostüm paketinden 4 tane, kostümleri fullenmemiş arkadaşlar için güzel bir şey. Fullenmiş arkadaşlar için de yaklaşık 60 elmas falan geliyor. Fena değil diyebiliriz.
Koleksiyoner paketini zaten biliyoruz. Yetenek paketi yetenek bekleyen arkadaşlar için çok güzel olacak tabii ki de. Toplamda 2x reklamla birlikte 10 tane yetenek paketi. Bu da 50 tane yetenek demek oluyor. Yani yeteneğiniz full olmasa bile, ya pardon, yeteneğiniz full olsa bile efsane derecede bir elmas gelebiliyor. Yani efsane dediğimde ne kadar oluyor işte 100 elmas falan oluyor. Yani yetenek satımı yaparak bunu kasabiliyorsunuz tabii ki. Tabii ki yetenekleri full olmayanlar için çok daha yararlı bir ödül diyebiliriz. Sonrasında yine karakter paketi efsanevi var. Son gün. Bu da tabii 2x reklama değebilecek bir ödül. Evet, geldik en efsane haftaya, en güzel ödüllerin olduğu haftaya, son hafta arkadaşlar. 22. günden mega paket alıyoruz. Gayet güzel diyebiliriz buna. 2x reklamla tabii ki 2 tane mega paket. Koleksiyoner paketi sıradan bir ödül. 10 tane 3x gol. Bu da tabii açmak için hala da 29 TL ödemek gerekiyor mu bilmiyorum ama herhalde hala da o şekilde. O yüzden buna pek güzel bir ödül diyemeyeceğim. Açmamış olanlar için. 2 tane %1000'lik şans kartı güzel bir ödül arkadaşlar. Karakter yükseltmek için yani bundan birkaç tane daha olsa bir karakteri 7. seviye yapabilirsiniz yani rahat bir şekilde. Ufak bir şanssızlıkla yapamayabilirsiniz. Artık şans yani, bu da artık yapacak bir şey yok. 27. günde 30. seviye paketi sıradan bir ödül ve son haftanın son günü en güzel ödülün olduğu gün ultra paket arkadaşlar ve 2x reklamla 2 tane ultra paket gayet ve gayet güzel bir ödül. Yani 4 tane mega pakete eşit diyebiliriz. Ve yani tabii 2 tane olunca 4 tane mega pakete eşit diyebiliriz. Ve destansı karakteriniz varsa destansı karakterinize de bayağı bir kart almış olabilirsiniz ultra paket sayesinde. Yani genel olarak baktığımızda Kasım ayının ödüllerini güzel diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü eskiden bazı zamanlarda çok berbat ödüller gördüğümüz de oluyordu. Yani onlara kıyasla Kasım ayının günlük giriş ödüllerini güzel diyebiliriz arkadaşlar. Evet, yorumlamamız bitti. Şimdi sizlerle bir maçın oyuncusu atalım bakalım. Sonrasında düz maçlarımızı atarız. Tabii ki maç 1'i atıyoruz. Ücretsiz oynayalım şimdi, zümrütümüzden, menajer paramızdan olmayalım. Çok fazla kırmızı çıkarsa arkadaşlar ilerlemeyeceğim. Ama az kırmızı çıkarsa bakacağız artık, gittiği yere kadar deneyeceğiz. Belki bugün bir mega paket yakalarız. Haydi bakalım. Mega paket yakalarsak 100 kart alacağız. Çünkü şu an herhangi bir takımda değilim. O bakımdan bir tık kötü olabilir. Evet. İlkten kırmızıyı yedik. Yani 6. adımdan kırmızı biraz erken geldi gibi. O yüzden ben reklamı izleyeyim. Fazla da ileriye gitmeyelim. Hemen videoyu bir durduralım şöyle.
Evet, reklamımızı izledik. Şöyle bir risk almaya karar verdim arkadaşlar. 10. adıma kadar gideceğim. İnşallah kırmızı yemeyiz. Kırmızı yersek bütün ödülleri kaybedip çekileceğiz arkadaşlar. Yani 60 elmas veresim hiç yok bu dandik ödüller için. O yüzden bir risk alalım bakalım. 10. adıma kadar gitmeyi deneyelim. Güzel, 7. adımda kırmızı yemedik. 8'de de yemedik. Bir adım kaldı. 1'e basmak istiyorum. Çok iyi arkadaşlar. Kırmızı yemeden 10. adıma gelebildik. Tabi reklam izlediğimizi saymıyorum. Bir de şuradan 1 mega çıkartsak ne kadar güzel olur. 2 de mega vardır arkadaşlar. Haydi bakalım. Maalesef 1'deymiş. Neyse, şansımızı çok zorlamadan ödüllerimizi toplayalım. Pek kayda değer ödül olmasa da en azından biraz olsa elmas kasmış olduk. Ödüllerimizi hızlıca açıyoruz. Sıradan paketimiz varmış. Deniz gözlüğü aldık bir sürü. Tabii ki elmasa dönüşüyor hepsi. 15 elması buradan aldık. Karakter paketi nadirden ne kadar elmas alabiliyoruz? Onu da bir bakalım. 20 elmas da buradan aldık. Toplam 35 elmas ve yanında altın falan aldık birkaç tane. O şekilde. Şimdi sizlerle birlikte Hüküm Lordumuzda bir maç atalım bakalım. Şu anda bilgisayardan oynuyorum arkadaşlar. O yüzden kötü oynayabilirim. Bakalım, belki de iyi oynarım, hiç bilmiyorum. Çünkü bilgisayara hala da alışamadım. O şekilde. Tuşlar neydi onu bile unuttum. P, O, V, tamam. P, O, V. Boşlukla sanırım büyük kafa açıyordum. Şöyle bir rakibimize bol şans diyelim ve maçımıza başlayalım. Maalesef ki sağ taraftayım. Sağda da oynayamıyorum. Bu maçı vereceğiz gibi ama haydi bakalım, ilk golü yedik. Maç 1-0. Yerden bir gol atabilir miyiz? Atamadık. Hayır, yiyordum az daha. Top nerede onu bile göremiyorum. <laughs> Bir gol istiyoruz. Salonu gol girsin. Şöyle bir yerden. Haydi, çok güzel. 1-1. 60 saniye var. 2-1 yaptık arkadaşlar. Gayet güzel. Şöyle bir daha yerden gol atalım. 3-1 yaptık. Alacak mıyız bu maçı yoksa? Yani şu an özel güçlerin yerlerini çok saçma yerleştirdim. İnşallah rakip özel güç kullanmaz. 3-3 oldu. Yine bir yerden denemesi yaptık. Girmedi. Sağlık olsun. Ama havadan güzel bir gol attık. Şu an özeller açılırsa büyük ihtimalle kaybedeceğiz. Çünkü dediğim gibi özellerin tuşlarını çok saçma bir <laughs> şekilde ayarlamışım arkadaşlar. Çok kötü bir gol oldu. 5-4. Yerden bir gol atarız. Yerden mi oldu havadan mı oldu tam anlamadım ama top yerden gitti. Havadan gol attık, garip bir şeyler oldu.
Yemeyeceğiz. Çok güzel attık. 7-4 arkadaşlar. Hayır. Bu saçma golü benim yememem lazımdı ya. Haydi yerden yerden. 26 saniye. Yine bir yerden denemesi yapacaktım da topa ulaşamadım arkadaşlar. Çok güzel 8-5 3 farka çıkarttık. 18 saniye var arkadaşlar. Yerden yine bir deneme yaptık. Mükemmel 9-5. Maçı aldık arkadaşlar. Gayet güzel bir maç oldu. Zevkli bir maç oldu. Alacağımızı çok tahmin etmiyordum çünkü ben bilgisayardan kötü oynuyorum ve sağ tarafa düştük. Sağ tarafta da kötü oynuyorum. Ama elimden gelen gayreti gösterdim ve maçımızı kazandık arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Hemen hızlıca yeni maçımıza geçelim bakalım. Yeni maçımızda neler yapacağız. Bu maçtan sonra isterseniz bir de Kubit'le oynayalım arkadaşlar. Kubit'le neler yapacağız ona da bakalım. Karşımıza bir sihirdar geldi. 2, 1, başla. Son 90 saniye. Maç daha yeni başladı. Yanlışlıkla ben buzlama kullandım arkadaşlar. Neyse bakalım. Maç 1-1. Yukarıdan birisi vurdu sanırım az önce. O yüzden sesimi biraz kıssam iyi olacak. Size geldi mi ses bilmiyorum da. 3-1 oldu maç. Haydi bakalım. Şöyle bir gol atalım. Atamadık. Çok iyi. 3-2 yaptık maçımızı. 4-2 oldu. Az önce alameti yendik. Sihirdar'a yenilmeyelim şimdi ya. Bayağı bir yerden deneme yaptım da adam bir türlü zıplamadı. O yüzden atamadık yerden. Şimdi attık. Çok güzel. 4-3 oldu maç. Eyvah, onu atsaydık güzel olurdu. Yerden bir gol mükemmel. 4-4 oldu. Adam bir türlü zıplamıyor ya. <laughs> O yüzden yerden fazla denemek istemiyorum bu rakibi. Uzaktayken zıplıyor. Yakınımızdayken zıplamıyor yerden toplara. Maç 5-5 oldu. Biz az önce özel açtık yanlışlıkla. İnşallah rakip de açmaz. Şu an yanlışlıkla bir tuşa bastım bilgisayardan. Özel açtık. Hangisiymiş? Yumuşak G. Yumuşak G'ye basmışım. Çok güzel 7-5 yaptık maçımızı. Son 24 saniye var. 8-5 yaptık. Son 22 saniye. Eyvah eyvah. Bu saçma golü ben nasıl yedim? Yerden bir gol. Yerden atamadık. Havadan bir gol. 9-6.
10'a 6 arkadaşlar. 12 saniye var. Haydi bakalım. Eyvah, saçma bir gol yedik. Neyse, farkı açtık zaten. 4 fark yaptık. 5 saniye var. Buradan da toparlayamaz herhalde rakibimiz. 2, 1 ve Allah, kulaklığa bir şeyler oldu. 0. Maçımız bitti arkadaşlar. Videomuza bakalım kaç dakika olmuş. 12 dakika olmuş. Tamamdır. 20 dakikalık yapalım bugünkü videomuzu. Yukarıdan da vuruyorlar ama <laughs> saat arkadaşlar kaç? 1 olmuş. Yani bugün vaktim yoktu, o yüzden öyle demeyeyim de öğlenleri çok çekmiyorum zaten. Akşam 10-11 civarında çekiyorum genelde. Dediğim gibi vaktim olmadığından o vakitlerde çekemedim. Şu anda çekiyorum. Evet, yeni maçımıza geçelim bakalım. Fazla sesli konuşmadan, yoksa bir daha vururlar. <laughs> Oo, yandık arkadaşlar. Karşımızda bir flashpunk var. Bol şans dedi. 2 tane de kupası varmış. Biz yandık ya bu maç. Harbi diyorum yandık yani. Yapacak bir şey yok. Top da içimizden geçti. Çok güzel oldu. Haydi yerden bir gol. Mükemmel. Maç 1-1. Haydi. Ah be. Yine yerden atabiliriz diye düşündüm. Fakat atamadık. Rakip attı. Bu rakip bize terör estirecek gibi duruyor. 4-1 oldu. Sanırsam demeyeyim de arkadaşlar, kesin <laughs> olaraktan rakibimizin makro olduğunu düşünüyorum. Bu kadar seri olmasının diğer türlü imkanı yok diyecektim de ben yanlışlıkla yine şeye bastım, buzlamaya. Cidden yanlışlıkla bastım, yumuşak G'nin yanında olduğu için bu şut tuşları. Biz bu maçı vereceğiz de. Haydi bakalım ya, yine oynayalım. 6-3. Şöyle bir gol atalım. Eyvah eyvah, 7-3 oldu. İyi oyundu diyor rakibimiz. Arkadaşlar sizce ben de makroya geçeyim mi? Ne yapayım? Tavsiyelerinizi bekliyorum. Şimdi herkes çünkü kafa topu 2'de makro kullanıyor. Yani herkes demeyeyim de büyük bir kısım makro kullanıyor. Belli bir seviyelere geldikten sonra zaten karşınıza hep makrolar çıkıyor. Yani ben de hesabı belli bir seviyenin üstüne getirdim artık. Her 3 maçtan birinde mutlaka karşıma makro çıkıyor arkadaşlar. Şu anda da gördüğünüz gibi.
O yüzden artık zaten bu zamana kadar hep makrolara laf ettim. Düzelmedi. Bir şey de olmadı. Bu yüzden dolayı ben de makroya geçebilirim acaba diye düşündüm. Çünkü yani şimdi ben bu adamı yapabileceğim hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi makro kullanmıyorum. Adam içimizden geçti arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi makroya geçersem büyük bir kısım bana laf eder diye düşünüyorum. Hani çünkü ben uzun zamandır makroya bayağı giydirdim yani makro kullananlara değil, makronun müsaade edilmesine bayağı laf ettim. Fakat yani herkes makro kullandığı için mecbur olaraktan ben de makroya geçebilirim diye düşünüyorum. Tavsiyeleriniz neler yazarsınız çok mutlu olurum. Rakibimiz de direkt güldü bize. Eyvah eyvah, büyük kafayı da boşa kullandık. Haydi ben de kullandım. Oo, rakip özellerini çok iyi kullandı. Bizim özelleri patlattı ya. Terbiyesiz. <laughs> Gülüyor bir yandan da bize. Neyse attırmayacağız. Attırmayacağız. Tamamdır, şunu biz bir atalım. Klon kalecisini kullandı. Yumuşak G. Bu sefer de büyük topunu kullandı. Rakip özellerini inanılmaz güzel kullandı. Bizim bütün özellerimiz patladı. Üstüne bir gol daha yedik. Yumuşak G Ü müydü arkadaşlar? Ulan hangisine basıyordum? Unuttum bir an. Yine şöyle bir boşluğa basalım. Hayır, az daha yiyordum. Gel top gel. Arkadaşlar adam çok iyi kullandı. Ben de bilgisayardan olduğum için hiç kullanamıyorum şu anda. Özelleri o şekilde. Neyse bakalım alabilir miyiz bu maçı bilmiyorum ama deneyeceğiz en azından. Hayır, yerden. Yerden. Lan niye zıplamıyorsun? Yerden atacaktık be. Yumuşak G, Ü, bas. Bas. Bas be, bas be. Arkadaşlar berbat kullanıyorum. Bir yandan da rakip <laughs> küfür ediyor. Bilgisayardan oynamanın azizliğine şimdi rastladım arkadaşlar. Çok gıcık bir rakip geldi var ya, buna yenileceğim için çok üzgünüm ama yine deneyeceğim ya yenmeyi. Adam bir gülüyor, bir şey yapıyor. Morarmış göz ifadesi atıyor. Bu gıcık rakibe yenildim ya arkadaşlar. <laughs> İnanın şu an moralim bozuldu. 10'a 6 oldu maç. Ulan atsana topu, ne bekletiyorsun? Neyse arkadaşlar, bizim yapacağımız bir şey yok. Bir yandan da küfür ediyor ya. Ulan mobilden oynayacaktım var ya. Şu özellere erişimim daha kolay olacaktı. Şimdi özellere erişmek için klavyeye bakıyorum. Hangi tuşlu falan ona basarak oynuyorum. O yüzden özelleri hiç iyi kullanamadım. Rakip de çok iyi kullandı. O yüzden bir şey yapamadık arkadaşlar. Bir saniye, kapı çalıyor. Hemen geliyorum.
Tekrardan geldim arkadaşlar. Kapı çaldı, arkadaşım gelmiş. 2 dakikamız kalmış zaten bizim de videoyu bitirmek için. Bir maç daha atalım, videomuzu bitirelim. Sabahta, gerçi sabah değil öğlen 3'te yüklüyorum videoyu. Burada karşımıza sanırım 2 kez yenildiğimizden dolayı bot geldi arkadaşlar. Şimdi biz bu botu nasıl yeneceğiz? Bizden çok büyük arkadaşlar. Ne yapacağız acaba? Maç 1-1. <laughs> Bota büyük kafa çok golü kendi kalemde buldum. Kötü oldu tabii. <laughs> 2-2. 3-2 yaptık. Çok güzel. <laughs> Rakibin botun büyük kafalı hali bizim normal halimize eşdeğer <laughs> neredeyse. Bakalım. Bizim hemen hemen bir katımız falan herhalde. Bir buçuk katımız falan herhalde. O şekilde 20 atabilir miyiz bota? Hadi 20 atma challenge yapalım arkadaşlar. Yani pek zevkli bir maç olmadığını biliyorum fakat yani iki kere yenildiğimiz için karşımıza bot geldi haliyle. Öyle oluyor maalesef ki. 12'ye 2 son 55 saniye. 13'e 2, 15'e 2, 16'ya 2 son 4 gol kaldı 20 yapmaya. Sonrasında top oyalamaya gideceğiz arkadaşlar. Botla top nasıl oynanır bunu göreceğiz. Hatta şimdiden oyalasak mı? Neyse ya, 17'de bırakmayalım, 20 yapalım. 18, 19 ve son golümüz geliyor, 20. Artistik yaptığım için demiyorum arkadaşlar, yanlış anlamayın. Zaten hani bir zahmet 20 gol atalım. Öylesine zevkine attım yani. Hala da topu <laughs> kontrol altına almaya çalışıyorum, alamıyorum. Botun kalesine giriyor. Tamamdır, şimdi kontrol altına alabiliriz. Çünkü top oyalayacağım artık. Zaman şey olmasın. Çünkü gol attıkça veya gol yedikçe zaman duruyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Son 10 saniye. Evet. Bot kendi kalesine bir gol daha attı. 7. Kalan 7 saniye full top oyalayacağız. Ne gol atacağız ne gol yiyeceğiz. Haydi bakalım. 2, 1 ve bot maçımız da bu şekilde bitmiş oldu arkadaşlar.
Evet, bugünlük de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Top sepeti varmış. Onu hızlıca açtık. Şuradan çıkışı yaptık. Kapanışımıza devam edelim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.